Üç Küçük Sincap Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. Anneleriyle birlikte küçük bir kulübede yaşayan üç küçük sincap varmış. Gel zaman git zaman derken büyüyen bu küçük sincapların doğup büyüdükleri kulübeden çıkıp doğa hayatının içinde yaşamlarını sürdürmeleri gerekmiş. Günlerden bir gün anne sincap yavrularını yanına çağırmış. Sevgili yavrularım, üçünüz de büyüdünüz. Artık doğa hayatının içinde kendi yaşamınızı sürdürebilmeniz için tecrübe kazanmanız gerekiyor. Sizlere bir tavsiyem de olacak. Bunu kesinlikle unutmamanızı, her zaman bunu hatırlayarak yaşamanızı istiyorum. Ama sakın bunu hiç unutmayın. Hangi işi yaparsanız yapın, kesinlikle en iyisini yapın, demiş. Sincaplar yeni güne uyanınca heyecanlı bir bekleyiş içerisinde anneleriyle vedalaşarak ormana doğru yürümeye başlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Kendilerine ev yapabilecekleri güvenli bir yer bulduklarında orada biraz dinlendikten sonra üç kardeş de evlerini nasıl yapacaklarını düşünmeye başlamış. İlk olarak küçük sincap kararını açıklamış. Ben evimi şu samandan yapacağım demiş. Çünkü saman evinin yapımı hem çok kolay hem de zahmetsizmiş. Küçük sincap evini çabucak yaparak orman sakinlerinin yanına giderek oyun oynamak istiyormuş. O yüzden hemen saman balyalarını üst üste koyarak evini yapmayı bitirmiş. Diğer kardeşlerine seslenerek, "Hey, buraya bakın, ben evimi hemen bitirdim." En büyük sincap küçük kardeşinin yanına giderek, "Sevgili küçük sincap kardeşim, bu senin yapmış olduğun ev hiç de güvenli değil. En ufak fırtına veya kurt saldırısında bu yaptığın evde hiçbir şekilde korunamazsın," demiş. En küçük sincap, annesinin verdiği öğüdü dikkate almadığı gibi abisinin sözlerini de hiç dikkate almamış. "Bana hiçbir şey olmaz, merak etme," demiş. Sıra gelmiş ortanca sincaba. O da evini keresteden güzel bir şekilde yapmaya karar vermiş. Bulduğu dal parçalarını da biriktirerek ahşaptan küçük bir ev yapıvermiş. Küçük kardeşinin evinden daha sağlam olmuş. Fakat onun evine de çok fazla güvenli bir ev denilemezmiş.
Ortanca sincap kendi evini bitirdikten sonra hemen abisine seslenmiş. Büyük sincap, "Güzel kardeşim, evin çok güzel fakat hiç güvenli görünmüyor. Bir kurt saldırısında evin hemen yıkılabilir," demiş. Ortanca sincap, "Benim evim güvenlidir. Kurt kesinlikle zarar veremez. Hepsini ceviz ve meşe ağacından yaptım. Merak etme abi," demiş. En büyük sincap, "Karar sizin. Annemiz hepimizi iyice uyarmıştı. Ne yapacaksanız yapın ama en iyisini yapın diye." Küçük ve ortanca sincap evlerini kısa sürede bitirivermişler. Keyiflerine de diyecek yokmuş. Onlar oyunlar oynarken en büyük sincap evini sert kayalardan yapmaktaymış. İki küçük sincap büyük sincapın yanına giderek, "Niye o kadar uğraşıyorsun? O kadar korkma. Bu kadar zahmete ne gerek var? Alt tarafı bir ev yapacaksın," demişler. En büyük sincapsa kardeşlerinin bu olumsuz sözlerine hiç aldırış etmeden evini yapmaya devam etmiş. Bir haftanın sonunda o da sert kayalardan inşa ettiği evini bitirmiş. Gel zaman git zaman derken bir gün aç bir kurt sincapların yaşamış olduğu o bölgeye gelmiş. Samandan yapılmış olan o kulübeyi görünce içinde birilerinin yaşadığını anlamış. Küçük sincap o anda samandan yapmış olduğu kulübesinde uyumaktaymış. Kurdun hırıltısını işitince hemen uyanmış. Kurt kapıyı çalmış. "Hey sincap, kapıyı aç! Kapıyı açmazsan samandan evini parçalayarak evi başına yıkarım," demiş. Küçük sincap kendinden emin bir şekilde, "Benim evime giremezsin ki, boşuna yorma kendini," demiş. Kurt samandan yapılan evi pençeleriyle dağıtmaya başlamış. Küçük sincap can havliyle hemen dışarı çıkarak doğruca ortanca kardeşinin kulübesine koşmuş. Ortanca sincap kardeş kapıyı açtığı gibi küçük sincap hemen tahtadan yapılmış kulübeye girerek, "Hemen kapıyı kapat sevgili kardeşim, kurt buraya geliyor," demiş. Ortanca kardeş gülümseyerek, "Korkma kardeşim, burası güvenlidir. Kurt buraya asla giremez," demiş. Küçük sincapın izini takip etmiş olan kurt, ortanca sincapın yapmış olduğu kulübenin önüne gelmiş. "Hey, açın şu kapıyı, yoksa evinizi başınıza yıkarım," demiş. Ortanca sincapsa, "Hiç korkma kardeşim, bize hiçbir şey yapamaz," demiş. Kurt o kadar çok öfkelenmiş ki güçlü pençeleriyle kulübenin tahtalarını sökmeye başlamış.
İki kardeş kurdun içeri gireceğini anlayınca arkadan kaçarak en büyük sincapın evine sığınmışlar. Büyük sincap kardeş küçük kardeşlerine hemen kapıyı açarak onları içeriye almış. Küçük sincaplar o kadar çok korkmuşlar ki tir tir titriyorlarmış. Ya kurt buraya da gelirse diye çok korkuyorlarmış. En büyük sincapsa, "Korkmayın sevgili kardeşlerim, burası çok güvenli. O kurt buraya gelse dahi eve giremez, merak etmeyin," demiş. Aç kurtsa en büyük olan sincapın kapısına hemen dayanmış. Kapıyı çalmış fakat kapıyı ona açmamışlar. Hırlamış, bağırmış, çağırmış fakat sincaplar hiç oralı dahi olmamış. En büyük olan sincap, "Hain kurt, git buradan. Ne yaparsan yap bu eve asla giremezsin. Çünkü bu ev çok güvenlidir," demiş. Kurt ne kadar çok uğraşmışsa da o en büyük olan sincapın sert kayalardan yapmış olduğu bu evi bir türlü yıkamamış. Aç olan kurt evin içine girebilmek için başka çareler ararken evin üzerindeki bacayı görünce bacadan içeri girmeyi de denemiş. Kurdun çatıda olduğunu fark eden büyük sincap, kurdun bacadan girebileceğini düşünüp hemen bacanın altındaki şömineyi yakmaya karar vermiş. Kurt bacadan inerken aşağıdan gelen duman kurdun boğazına kaçmış. Boğazına duman kaçan kurtsa can havliyle kendini hemen dışarı atmış ve de ormanın derinliklerine doğru hızlıca koşmaya başlamış. Aç kurdun saldırısından kurtulmuş olan küçük sincaplar sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Bir süre sonra üç küçük sincap ormanda anneleriyle karşılaşmışlar. Başlarından geçen olayı hemen annelerine anlatmışlar. Küçük ve ortanca sincap annelerine sarılıp ondan özür dilemişler. "Anneciğim, özür dileriz. Senin sözünü biz hiç dinlemedik. Az kalsın kurdun eline düşecektik. Şu kısacık zamanda çok fazla şey öğrendik. Gerçekten çok haklıymışsın. Biz her ne yaparsak yapalım kesinlikle her zaman en iyisini yapmalıyız," demişler. Annelerine söz veren küçük sincaplar bir daha kesinlikle hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi her şeyi çok özenli ve sağlam bir şekilde yapmaya başlamışlar. Küçük sincaplar o günden sonra da hiç tembellik yapmamışlar. Çalışkan bir şekilde davranıp ormanda mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşam sürmüşler. Gökten 3 tane elma düşmüş. Biri sincap ailesine, biri masalı okuyanın başına, biri de bu güzel masaldan iyi bir ders çıkaranın başına. Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.